milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu olsun diyene. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli, Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azın başlıyoruz. Fakat yaptıklarınızı daha iyi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet azmin değil. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız.